Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüse yakalandığınız zaman hastalığı nasıl kolay bir şekilde atlatabilirsiniz? Bununla ilgili birkaç detay vereceğim. Hatta örnek videolarımız da var. Birinci kural, kendinizi her zaman temiz ve temizliğinize dikkat etmeniz lazım ve yemenize içmenize dikkat etmeniz lazım. Bunlar illaki normal olan şeyler. Ama benim başımdan da geçtiği için ben buna istinaden sizlere söylüyorum. Ben daha yeni bir iki gündür böyle dışarıya çıkıyorum. Daha yeni yani ki atlattım bitti. Ama birinci kural şu. Yemenize içmenize dikkat edeceksiniz. Kendinize iyi bakacaksınız. Bu birincisi. İkincisi yani temizliğinize falan fistan hepsine dikkat edeceksiniz. Tabi bunlar ana madde ama hepsinden önemlisi hiçbir şeyi kafaya takmayacaksınız. Hastalıkmış, şuymuş, buymuş hiçbir zaman olumsuz düşünmeyeceksiniz ve neşeniz daima yüksek olacak. Biliyorsunuz yani birçok hastalıkta moral, motivasyon en önemli şeydir. Bunlar da yani doktorlarımızın dediği uygulanacak ama bunlardan en önemlisi her zaman için moral ve motivasyondur. Yani ben şöyle söyleyeyim. Ben hasta olduğum zamanki videoya bir geçelim isterseniz.
My face, girl, your breath stinks so much, you need prayer. Off that shit, I thought I told you. Off that shit, I thought I told you. Please don't talk to my gang, they know you. Young dark boy, but she think I'm old school. Off that shit, I thought I told you. Off that shit, I thought I told you.
Karantina marantina hikaye. Evet, gördüğünüz gibi videoda yani hastayım. Hasta olduğum zaman, koronaya tutulduğum zaman ama hala neşem yerinde. Neden? İşte bu yüzden benim anlatmak istediğim bu. Yani her korona olan illa ölecek diye bir kaydı yok. Öyle bir şey yok. Artık ölüm vakası da azaldı. Ancak kendinizde şu tarz şikayetleriniz olursa direktmen hemen bir ilk yardım kuruluşuna başvuru yapın. 1. Şiddetli baş ağrısı. Yani bir gün iki gün süren değil. Böyle 3-4 gün arka, 3-4 gün süren geçmeyen. 2. Gözlerim ağrımaya başladı. Gözlerim aşırı şekilde ağrıyordu böyle. Ve şöyle söyleyeyim. Şimdi gözlerimde ağrı var, yüksek ateş, halsizlik, gözüm karardı ve sırtımın tam şu kısımda böyle karıncalar geziyormuş, yani karıncalanma oldu.
Yani bu herhangi bir belirtilerde, ufak tefek belirtilerde lütfen en yakın acil durum sağlık kuruluşuna başvuru yapın ve testinizi yaptırın. Yani erken test yaptırırsanız tabii ki daha erkenden müdahale ediliyor ve da yani gözetim altında çok fazla uzun süre tutulmuyor. Yani yine 14 gün tutuluyorsunuz ama yani iş daha da ilerlemiyor. Kendinize bu konularda lütfen dikkat edin. Yani herkesin, tüm ülkenin sağlığı biz herkes için önemli. Çünkü biri birine bulaşırsa öbürü öbürüne bulaşır, öbürü öbürüne bulaşır. Ve kendinizi mümkün mertebe hasta olduğunuz zaman evden dışarı çıkmayın. Hatta odanızdan dışarı çıkmayın. Mecbur kalmadığınız müddetçe. Benim evimde o esnada kimse yoktu. Ben evdeydim sadece. Evden dışarı çıkmadım. Yani ne yaparsınız? Normal hayatınıza devam edin. Değişen bir şey olmayacaktır. Yani bu örnek vereyim. Benim normal hayatım asosyal takılırım genelde. Otururum, yemeğimi yedim, bilgisayarıma geçtim. Oturdum, yemeğimi yedim, bilgisayarıma geçtim. Orada zaman öldürdüm. Ama kendimi izole ettim, temizlendim. Bakın hala hiçbir şeyim yok ve temiz düzeldi. Bu yüzden sizlere de tavsiyem, yani ben geçirdiğim için buradan biliyorum. Tavsiyem sadece siz de yani hasta olduğunuz zaman kendinizi kasmayın, germeyin, üzmeyin. Üzecek bir şey yok. Güçlü olursanız yenemeyeceğiniz hiçbir hastalık yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve buna benzer birçok bilgilendirme videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.